Evet, öncelikle işimiz patates kızartmak değil. Maalesef gastronomi ile ilgili çok yanlış bilinen doğrular var. Gastronomi bilimsel bir sanattır aslında. Biz burada sadece yemek pişirmiyoruz, aynı zamanda bunun sanatını yapıyoruz. Pilav yaparken pilavı ilk önce iyi kavurmak gerekiyor. Zeytinyağı ile kavurursanız eğer pilavda bir belli yapışma olur. Ayçiçek yağı ile kavurursanız daha sağlıklı yapışmaz bir pilav elde edersiniz.
Çünkü yemek yapmayı seviyorum. Aynı zamanda yaptığım yemeklerin başka insanlar tarafından tadılmasını seviyorum. Yani ve beğenmeleri gerçekten beni mutlu ediyor. Pilavı karıştırırken hep aynı taraftan karıştırmamız gerekiyor. Çünkü pilavın kırılmaması için.
Hamur mayalandırmayı annem çok sarıyordu. Duygu şefimiz geçen dersinde o kadar hamuru sarmamamız gerektiğini gösterdi. Bir yerden mayanın hava alması gerektiğini öğretti.
Sıra bende. Ailemin bunu seçtiğimdeki tepkisi işte başımıza aşçı mı keseceksin, aşçılar bu ülkede nerelere gelebiliyor gibi cümlelerle bana biraz karşı çıkmışlardı.
Focaccia'larımız hazır.